Merhaba arkadaşlar, bir video liste karşınızdayız. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yeni başladım oyuna, o yüzden biraz noob olabilirim. On dört bin ona bakmayın. Direkt yani herkes böyle yapabiliyor. Da bir üç yüz abone olursam arkadaşlar, amacım Minecraft çekmek. Bir de üç kişi çekeceğiz. Microsoft hesabımız, her şeyimiz var zaten. Şimdi hadi girelim. Bismillah. Karşı taraf çok iyi ya. Bize kötüler geldi. Bizi alabilirler. Tamam, ilk golümüzü attık arkadaşlar. Şimdi ikinci golümüzü atmaya çalışacağız. İkinci gol biraz zor olacak gibi. El Primo var. Tamam, aldık topu. Shelly'yi alsak yeter ya. Shelly'yi alalım. Shelly alalım. Tamam, attık. Attık. Attık, kolaydı. İlk maçımız ultra kolaydı arkadaşlar. Oh, paracık paracık. Tamam kardeşim, sen aç. Bu arada kardeşimin adı Ali arkadaşlar. Bir maçımızı daha kazandık. Mükemmel. Görevlere bakalım. Görevlerde ne var?
Aa,
Grey'le var ama ben Grey'le oynamayı sevmiyorum. Ben bir Frank mi alsam? Frank alayım değil mi Ali?
Hı, olur. Frank daha güçlü ya.
Tamam. Bunu mu alsam, bunu mu, bunu mu, bunu mu?
Bunu, bunu. Bunu için.
Yok, yok. Bu iyi Ali. Arkadaşlar siz de bir like ve abone butonunu, butonunu basmanızı isterim yani. Ayıp ediyorsunuz şimdi burada. Çok ayıp. Bu, bu çok önemli. Bir beş yüz sekiz yüz abonede de bir canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Carl git. Ha tamam, Carl'dan kurtulduk. Acayip bir maçtı ya. Şu an acayip bir kolay bir maç yaşıyoruz. Kolaydı. Güzel. Tekrar oynaya basalım da. Size ihtiyacım yok, merak etmeyin. Bu, bu iyi ya. Bu iyiydi. Gel.
Kenji arkadaşlar galiba kredilere gelecekmiş, doğru mu? Kenji kredilere gelirse alırım. Efsaneviymiş Kenji. Ben gizemli sanıyordum. Öyle dediler arkadaşlar. El Primo git. Git. Oğlum gitsene. Seni böyle mi yok edelim ya? Lan. Çok kötü vurdu. Ver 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 ver. Bul bul bul. Hemen ver. Tamam, kolaydı. Ama şu kol çok gıcık ediyor. Çok gıcık ediyor.
Aa mesela El Primo çok gıcık.
Biliyorum. Şimdi yapmamsı. Tezgah lan bu. Tamamdır. Bunu da attık. Kolaydı arkadaşlar. Bir tane daha oynayalım hadi. Frank'i de bir ya, kasarsak bir bir Frank'i de bir altı yüz yapsak mükemmel olacak. Arkadaşlar lütfen bu videomu izleyin. Canlı yayın da yapacağım.
Beğeni tıklasınlar yorum.
Hayır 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 hayır. Tezgah ya. Tezgah. Gol yedik, gol yedik ya. Mortis hiçbir şey yapamaz. Ya kaybettik. Kesin garanti kaybettik. Adamların hepsinin ultisi var. Ya. Kötü mü maçtı? Çok kötüydü. Ama kupa kastık en azından. Pek kupamız gitmedi. Şimdi düello mu girsem? Yok, düello giremem. Knockout gireyim. Knockout'tan hangi karakteri alsam? Surge mi alsam? Ne alsam?
Şey al bence yüksek kapı.
Yüksek kupalı mı? Pek
En, en güçlüsünü al.
en güçlüsü mü? Güçlüsü yok ki, en yüksek kupalı var.
Şunu al.
Ali Crow çok yüksek kupalı.
Onu almalısın.
Surge alayım ben.
Olur.
Hadi girelim maça. Bismillah.
Maça başladık arkadaşlar.
Ama şimdi de çok fazla karakterim var.
Ali karakterim yine az benim. Ka- kupama göre. Arkadaşlar bir tane daha hesabım var. Bir bin abone olursam da kırk bin onun ya yaklaşık otuz iki binlik bir hesabım var. Onunla oynayacağım sizin için. Ama dediğim gibi bin kupa olursam o hesabı sonra oynayacağım.
Abi yalnız.
Aldık ki. Eşerez mayonez.
Abi yalnız.
Arkadaşlar yine başladık. Grom var. El Primo var. Gıcık edecek herhalde. Lan tezgah. Lan! O nasıl bir vuruştu? Mendy'ye bak. Mendy'yi almazsak bu iş bitmeyecek gibi duruyor. Mendy'yi almam lazım. Tamam. Mendy'yi aldık. Mendy'den sonra sıkıntımız kalmadı. Surge iyice bir kasalım. Saat kaç olmuş? Tamam. Birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir iki üç maç daha yapayım sonra bitiririm. Bizimkilere bak. Bizimkiler hiç oynayamıyor. Ya ben neden buraya girdim? Kenji var hem de karşıda. Aldı ki beni ya. Çok kolay aldı. Kenji'yi ben nasıl alayım? Kenji çok zor bir karakter. Tamam, Kenji'yi aldık. İyi. Kenji'den kurtulduk. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Kolaydı. Adamlar eşerez mayonez. Sadece şu Kenji çok gıcık. Kenji var. Kenji var. Dikkat edin. Kenji var. Kenji var orada. Sıkıntı. Sıkıntı, toksik bir Kenji var orada. Lan. Ya gittim ben. Kesin kaybettik. Garanti kaybettik. Colt'tan hiçbir şey beklenmez.
Şu Emz'le Kenji çok gıcıktı. Piper pek bir şey yapamadı. En azından yine de iki kupa kazandık değil mi arkadaşlar?
Evet.
Şu star hediyesini alalım. ellinci rütbe ya şu kademe elliye gelirsem efsanevi açacağız. Efsanevi içinde sekiz tane kaldı. Onu da yap yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Bilmiyorsam. Yok, galiba Brawl Stars'tan biraz bıktım. Ama YouTube kanalında beş yüz olursam heyecanlı hep çekerim. Siz bana abone olun. Ben de videomu çekeyim. Pazarlık. İyi pazarlık bence. Bunu olsaydım kabul ederdim. Tezgah lan bu. İki tane tezgahlı karakter yan yana gelmiş. Tamamdır. Et çerez mayonez. Bunları alalım bir. Lan bir gidin tezgahlar size. Tezgah. Lan Edgar çok gıcık. Lan Squeak alacak. İzin vermeyeceğim. Ama o da öldü. Ben de. Kaçtı. Lan yiyorsa. Tamam. Bul kaldı. Bir bulumuz var. Şu bul alırsam tamamlanacak. Gel lan buraya tezgah. Tezgah. Aa oradaymış. Gel oğlum gel. Korkmuyorum ben sen. Sen de benden korkma ki alışalım birbirimize. Tamamdır aldık. Yendik. Çok kolaydı. Biraz kolaydı. Ne demişler bebelere müzik olsun. Arkadaşlar size demedim merak etmeyin.
Abi Squid nereden yapıldı?
Ya Ali.
Ben bilmiyorum. Hı.
Şimdi bu soru soracak zaman değil. Arkadaşlar bebelere müzik olmuş bu maç. Size demiyorum tabii ki de. Tabii ki de siz de alırsınız kesin bu maçı da. Aramızda büyükler vardır diye düşünüyorum. O büyükler de kesinlikle bir kırk bin vardır rahat.
Hadi şu şunları alalım. Gelin bakayım. Piper vardı. Yok, Piper yokmuş lan. Colt var. Edgar almış lan. O zaman sıkıntı kalmadı. Spike var, Spike. Spike. Git oğlum Spike. Tezgah tezgah. Bak kaç kaç kaç. Ah, Spike gitmiş, tamam. Colt alacağız. Colt'u fakelersek alırız. Lan Colt. Colt'a bak. Gıcık Colt seni. Lan bir tane vurdum sadece. Ayıp ama biraz da ben de vurayım. Bana vurdurtmuyorlar adamlar. Tamam kaçtık. Ya kıstırdılar beni araya. Tamam, tek ben kaldım. Of, garanti kaybettik galiba. Oğlum herkes, herkes beni arıyor. Herkes beni arıyor. Tezgah. Lan bırak, bırakın peşimi. Lan bir bıraksanıza. Uf ya, ben bunlardan nasıl kaçayım ki? Ultim olsa kaçarım ama ultim yok. Ağır tank gibi yürüyorum. Aynen. Uf ya. Spike, gıcık Spike. Seni gidi gıcık Spike. Seni gidi gıcık gıcık. Gıcının gıcığı Spike. Lan. Kaç kaç kaç. Tamam aldık. Piper hiper şarj alıp üstüne atlasa şunu. Alırsın bence. Colt'un ultisi var. Lan. Tamam aldık. Sonunda aldık. Biraz daha kasalım. Kaç dakika olmuş? on iki dakika. Birkaç maç sonra bırakırız artık arkadaşlar.
Burada bir yerde bu Mortis. Mortis alırım ama Daryl sıkıntı ya. Daryl gel. Daryl. Gel oğlum. Gelsene. Gel. Kaçak Daryl. Daryl'ın en kötü yanı bu. Can, canı azalınca hemen kaçıyor. Şimdi bana geliyor. Ya Mortis git. Alırlar beni. Clunch'li alırlar. Yok Clunch, Clunch'li alır ya. Clunch'li al. Ha, aferin. Mortis'i al, alabilirsen bu iş bitti. Ama Mortis de seni orada canını hemen beleşleyip götürdü. Bu iki maçı almazsak kötü olacak. İyice sinirlendiler bunlar beni. Toksik bunlar, toksik. Ya öyle yapılmaz Clunch'li. Sen iyi misin? Bak iyi misin? Ha. Lan öleceğim. Tamam aldık. Maçta kazanırsak tamam. Tamam. Birazdan hiper şarjı bunların üstüne atarım. Allah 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 Allah. Kaçma gel. Gel buraya. Lan. Tamam aldık aldık. Son anda kurtardık parçayı. Sen bir tane daha oynayalım. Bu maçtan sonra arkadaşlar bu, bu videoyu bitiriyorum. Sadece bir maç kazanayım sonra bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Son videodayız. Yani son maçımızdayız. Affedersiniz. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kazanırsam. Sıkıntı bunlar. En sıkıntı karakterler geldi. Lily pek sıkıntı değil. Ama Bibi sıkıntı. Bibi elemişler zaten. Tamam aldık. Lan hayır. Tezgah. Tezgah. Ya ulti atacaktım. Dynamike al şunu. Dynamike. Al. Oğlum aksesuar atmadan al. O da değil. Ya. Gıcık. Gıcıklığını yaptı yine Lily. Acayip sinir bozucu.
Hayır git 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 ya. Bırakayım artık arkadaşlar. Artık yani. Bırakalım burada. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar yani. Zaten biz de birazdan müsait olmayacağız. Ay tamam maç verdi ya. Senin de çıkarttıklarım bir şey çıkmıyor ki. Görüşürüz arkadaşlar. Şuna bir nasıl kapatıldığını öğrenirsem.